Dark Passage ve HWA arasındaki Türkiye Büyük Finali yarı final mücadelesi başlıyor. 5 maçlık bir seri var önümüzde. Bu 5 maçın 3'ünü kazanan Türkiye Büyük Finaline adını yazdırmaya hak kazanacak. Hemen biraz daha ettirdi. Oo, bu arada yukarı koridorda şimdi Rydell'ın gelmesiyle birlikte Fabulous kötü bir pozisyonda kaldı. Bakalım oradan uzaklaşabilecek mi acaba? Yavaşlatmayı deniyor. Bir de bitkinleştirme geldi üzerine. Sıçrama geliyor. Rydell'ın sıçramasını kullandırttı. Nereye doğru koşuyor bakalım? Skoru Rydell'a verecek.
Kulesine.
Evet. Rydell hemen orada Holy Phoenix'i yakaladı. Bir de duvara çakıyorlar orada. Holy Phoenix bakalım kaçabilecek mi? Hayır, Holy Phoenix'e kaçış yok. Bu artık buradan bir şey çıkarması lazım. Zeitnot'un üzerine doğru gidiyor. Nick de oraya doğru geliyor. Zeitnot'un üzerine çok yüksek hasar var. Nick ikinci orada vuruşu da yapıyor ve skor almayı başardılar. Ardından şimdi Rydell'ın üzerine doğru gidiyorlar. Süper Ace orada çıpasını çok güzel tutturdu. Rydell sadece şu anda oyalıyor.
Evet.
2'de 2 yalnız bu Nick için ve HWA için çok önemli iki tane skor. Holy Phoenix bu arada çok fazla hasar aldı.
Oo, Holy Phoenix.
Üzerine bir tane daha o Q'yu yedikten sonra uzaklaşmak zorunda kaldı.
Oo, Nick.
Nick şimdi Naru'yu yakalamaya çalışıyor ama Crystal çok güzel Naru'yu korudu. Yalnız arka taraftan Super Ace'den gelen ultiyle birlikte Naru düşüyor. Nick şimdi Zhonya'sını kullandı. Arka taraftan Holy Phoenix hasar vermeye devam ediyor. Fabulous şimdi pozisyona dahil olmaya çalışıyor orada. Bir de üzerine Vayne'i almayı başardı. Nick şu anda HWA'yı taşıyan hamleleri yapmış bulunmakta. Stomaged bakalım son vuruş yapabilecek mi orada? Crystal'ı kovalamaya devam ediyor. Kulenin altına doğru çok fazla hasar aldı. Son bir vuruş daha gelecek kuleden. Hayır, uzaklaşmayı başarıyor.
Tankların çok dikkatli olması lazım.
O bu arada Zeitnot'u yakalamaya başardı aradan.
Zeitnot yakalandı.
Hemen Fabulous üzerine doğru gidiyor ama çok fazla hasar aldı. HWA takımı ilk olarak Nautilus Super Ace düşüyor. Arkadan da Holy Phoenix bedavadan hasar vermeye devam ediyor. Zeitnot ona odaklanmaya çalıştı ama odaklanamadı şu anda. Fizz düştü arkasından. Fabulous hala hayatta, 2'de 2 yapan Nick var. Nick hayatta kaldığı sürece Dark Passage'ın işi çok zor. Naru şimdi orada uzaklaşmaya çalışıyor. Arkadan da Holy Phoenix'i belki aradan çıkarmaya çalışabilir. Holy Phoenix hala hayatta kaldı. Nick şimdi Naru'ya odaklanıyor. Naru Zhonya'sını kullandı. Son bir vuruş gelecek mi? Ay düşüşüyle birlikte Nick orada skoru almayı başardı. Şimdi arka taraftan ulti sevgisi Stomaged geliyor. Erwin'de odaklanmaya çalışıyorlar. Fabulous arada kaldı. Bakalım herkes birbirine vurmaya başladı. Crystal arka tarafta canı çok azaldı.
Dark.
İlk önce Super Ace düştü. Ardından Crystal düşüyor. Fabulous hala hayatta.
Naru.
Naru hayatta. Şimdi orada Fabulous'a düşüyor. Zeitnot'u almayı başardı. Nick düşüyor yalnız. Naru bu sefer kendini korunmayı başardı.
Naru'ya dokunan yok. Naru'ya dokunan yok. Naru paramparça etti ortalığı. Aynı şey yalnız Holy Phoenix için geçerli.
Evet. Zeitnot'u yakalamaya çalışıyor. Fabulous'un üzerine çok yüksek hasar var. Naru arka taraftan adeta makine tüfek gibi çalışıyor. Erwin'i yakalamaya başardılar. Diğer taraftan Holy Phoenix'in canı çok fazla eridi. Zeitnot şimdi arada kalıyor. Bakalım. Diğer tarafta Nick 3 kişinin arasında kaldığı için hayatta kalamıyor. Holy Phoenix hala Zeitnot'u öldürmeye çalışıyor. Zeitnot düştü ama Holy Phoenix bütün takım gitti senin.
Manası yok.
Üzerine bir de Stomaged Super Ace gidiyor. 5 maçlık serinin ilk galibi oluyor gibi gözüküyor. Doğmayacaktır. Yani doğsalar savunamayacaklar. Şu an itibariyle.
İkinci maça doğru geçiyoruz. 5 maçlık seri dedik. İlk maçta şöyle takımlar birbirlerini tarttılar, gördüler ne var ne yok. Şu anda karşılaşacaklar. Rydell hemen araya girdi.
Oo. Rydell gitti.
Sersemletme geldi. Üzerine bir de uğultulu kasırga. İlk kan gelecek mi acaba bakıyorum. Rydell hiçbir şeyini kullanmadı.
Geldi. Ve de
Sakince verdi skoru. Nick geldi şimdi o koridora. Aynı zamanda Fab Fabulous da geldi. Yakalayabilecekler mi? Sıçrayıp sersemletmeyi kullandı. Üzerine ulti geliyor. Zeitnot'u burada durdurmaya çalışıyorlar. Son bir vuruş gelecek mi? Son bir vuruş geliyor ama Hecarim de düştü. Aradığını yine bulamıyor HWA. Yani bir skor verdi. Şimdi Stomage orada arka tarafta Naru'yu durdurmak için koruma görevinde bekliyordu. Tutuştur var üzerinde, kaçabilecek mi? Bakalım, patlangaçlar da geldi. Super Ace çok geride. Naru orada kendine pozisyon bulmaya çalışıyor. Patlangacı basınca devamını getiremedi pozisyonun. Şimdi orada Bard ultisi geldi. Stomage'den çok güzel ulti geldi. Holy Phoenix orada sıçramasını kullanıp kaçmak zorunda kalıyor. Stomage 3 kişinin arasında kalınca orada daha fazla hayatta kalamadı. Arka taraftan şimdi Fab Fabulous araya giriyor. Ultisini de kullandı. Elvin de odaklanma. Crystal artık arkadan Holy Phoenix hasar vermeye çalışıyor ama Hecarim çok hızlı düştü. Nick şimdi arada kaldı. Üzerine uğursuz ilerleyiş Elvin gidiyor. O skorda kimde kalıyor? Crystal'da kalıyor. Rydell kovalamacaya devam ediyor. Stomage şimdi onları engellemek için vücut darbesi araya doğru girdi. Holy Phoenix ve Super Ace oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Bir cız denemesi orada yeterli olmuyor. Bir de üzerine Stomage'i düşürmeyi başardı Dark Passage. Naru'nun canı çok az. Nick gelmiş oraya. Naru çok az bir canla kurtulmayı başaracak mı acaba? Zeitnot'la birlikte hala o Baron'u tanklamaya devam ediyorlar. Baron'un 4000 civarında canı var. Uzaklardan gelen Jinx ultisi de yeterli olmadı. Şimdi Fabulous araya doğru girdi. Corki almayı başarıyor. Bakalım HWA acaba buradan döndürebilecek maçı. Şimdi Holy Phoenix o da hasara orada skor almayı başardı ama Baron'u kaptırıyorlar.
Holy Phoenix yetişti.
Crystal orada Baron'u almayı başardı. Elvin uzaklaşmaya çalışıyor. Üzerinde bitkinleştirme var. Yeterli olacak mı? Patlangaçlara yakalanacak mı? Hayır, döndü. Savaşmaya karar verdi. Olurum da ölürüm. Kaçmam dedi Elvin. Ultisini de açtı şimdi. Son bir vuruş. Kimden geliyor? Fab Fabulous'tan geliyor. Şimdi Twisted Fate'in ultisi gelir mi acaba ama Fab Fabulous çok önde. Şimdi Twisted Fate Naru'yu yakalamaya çalıştı ama sihirli geçişle Naru yine kendisini güvenli mesafeye çekmeyi başardı. Crystal sıçrayıp araya giriyor. 3 kişi birden burada havaya zıplatmayı başardı. Stomage düşecek. Üzerine Super Ace de düşüyor ve zaten süper minyonlar Nexus kulelerini yıkmaya devam ediyorlar. Katliamla birlikte Dark Passage ikinci maçı ezici bir güçle kazanmayı başarıyor. TBF yarı finalinde Dark Passage ve HWA karşılaşmasının 3. maçındayız. O Super Ace bu arada kule altına gitti.
Oo.
Raiden'ın sıçramasının olmadığını biliyorlar. Bir bitkinleşme var Stomage'in üzerine, sıçramasını kullandı ama yeterli olmuyor. Zeitnot'a bir skor gidiyor. Alt koridorda bu arada işler şimdi değişiyor. Zeitnot'un üzerinde yüksek hasar var. Holy Phoenix kendisini korumaya çalışıyor bu sefer. Yalnız ulti geliyor. Ezreal ultisi. Üzerine Unu paket. Üzerine bir de Stomage alabilecekler. Stomage ultisi orada uzaklaşmaya çalışıyor. Nick çok kötü pozisyonda. Zeitnot bir skor da alacak mı? Hayır. Skor kimde kalıyor? Super Ace'de kalıyor. Arka taraftan gelen yalnız Elvin var şu an. Nick ne yapacak acaba? Kule altında kaldı. 2'de 2 yapmayı başarıyor Elvin ama kulenin vurduğu hasar yetecek mi? Hayır. Hatta 3'te 3 yapıyor. Elvin, Elvin, Elvin. Naru'yu belki yakalarım dedi ama olmadı.
Şimdi sıçramayla birlikte savaşı başlatmaya çalışan Naru oldukça azaldı canı ama Fabulous susturuldu orada. Rydell güzel geri itti onu ama yetmedi. Fabulous, pardon, Holy Phoenix orada Naru'yu almayı başarıyor. Arka tarafta kuleyi de almayı başarıyor. Şimdi geldi o beklenen Rumble ultisi ama yeterli olacak mı? Rydell yine tosunu kullandı orada. O bu arada Zeitnot'u yakaladılar. Bu güzel bir hamle olabilir. Yalnız bakar mısın? Ezreal ultisi geldi ve HWA'da tek bir şey var şu an. Kaç abi kaç. Bu canla hiçbir şey yapamayız. Elvin de oraya koşmaya çalışıyor. Şimdi yerine mıhlamaya çalışıyor. Holy Phoenix ama yakalıyor arka tarafta. Bir skor daha aldı. 9. skor geldi. 10. skor gelecek. Hayır, Rek'Sai aradan aldı onu. Bir de Zeitnot arka taraftan hasar alıyor. Super Ace'i öldürerek Nick şimdi orada kaçmaya çalışıyor. Bir de Şenok daha fırlattı.
Daha fazla kovalamaya gerek yok.
Sivir ultisiyle birlikte nasıl gidiyor içeriye doğru? Nick zaten yok oldu adeta haritadan. Ve ardından şimdi Stomage'i yakalamaya çalışıyor Elvin. Diğer tarafta yine Dark Passage'ın geri kalan ekibi kovalamacaya çalışıyor. Havuzda öldürdü Fabulous'u. Naru ultisiyle verdiği hasarla birlikte ve iki tane Nexus kulesi birden düştü. Üzerine Nexus oluyorlar. Dark Passage böylece Türkiye büyük finaline gitmeye hak kazanan ikinci takım oluyor.